Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Skyjet'in e, Nitro Urban Adventure serisi Fat Bike e, bisikletimizin ön amortisöründe boş, şey, direksiyon bilyasında boşluk var. Onun boşluğunu alacağız. Efendim buyurun. Tam bahsettiğim yer tam da şurası arkadaşlar. Şurası tam hissedemediniz siz ama evet, iyice dikkat, e, odaklanışıyor. Şurasında boşluğu var. Şimdi e, şu kilit meka katlanma mekanizmasını şöyle bir açalım. Alt tarafında altı alyanı var. Onu sökelim. Evet. Bunu söktük arkadaşlar. Bunu söktükten sonra bakın şu kısmında ee, ayar vidaları var. Yani bakın boşluk zaten tam da şu kısımdaki bilyalarda. Dolayısıyla şimdi buranın ayarı e, biraz ince ayar arkadaşlar. Çok fazla sıkarsanız, benim açık ağız anahtarlarım maalesef ağzı yetmedi. Çok fazla sıkarsanız direksiyon sıkı olur. Gevşek olursan da boşluk olur. Dolayısıyla ee, biz ben her zaman motosikletlerde şunu ayarlarken şuradan şöyle tutup ileri geri. Tacım arkasından bir tut şunu bir. Arkasından tut. Tut tut düz tut düz. Sabit tut. Evet. Şöyle ileri geri tutup hala var. Biraz daha sıkalım. Sallayalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Reis görüşürüz. Hala var.
Sayın şefim görüşürüz.
Hala var arkadaşlar. Evet. Şimdi kaldırıp rahat dönüyor mu ona bakacağım. Şunu şöyle bir tutun bakalım. Evet.
Hala mı var?
Yok. Tamamdır dostlar. Böyle kontrasını yapıp bırakacağım. Kontra dediğim şu alttakini anahtarla tutarsınız. Üsttekini e, alttakini sabit tutar, üst, üsttekini sıkarsınız arkadaşlar ve iki somun birbirine kontrol olur ve gevşemez. Ee, buna çok büyük anahtarım yok ve üstten tepeden iyice sıktığım için e, bu gevşemeyecektir. Bunu böyle bırakacağım ama kontra o şekilde yapıldığını unutmayın arkadaşlar. Birini tutuyorsunuz, diğerini çeviriyorsunuz ve birbirine sıkışıyor dostlar. Hadi gelin geri toparlayalım. Evet, hızlandıracaktım ama belki E, detayı kaçırırsınız diye. Bakın şunun altında bir somun var. Tepesinden şuna vidalanıyor. Bu dışa doğru çıktıkça borunun içinde şişiyor ve e, şeyi sıkıyor. Malzemeyi sıkıyor. Abla bir beş dakikanı müsaade isteyeceğim. Şunu e, içine düşüyorsa, içine eğer bunu siz bunu fazla gevşetip içine düştüyse e, içinden alın. Yoksa bu parça olmadan olmaz. E, atlamak istemedim. O detayı bilmezsiniz, görmezsiniz. Tacım alt alyanımız götürdün müydü? E, mağdur olmayın diye onu atlamak istemedim. Evet, alt alyanımızda direksiyonun düzlüğünü e, yaparak tabii arkadaşlar. Şöyle boşluğunu alın. Boşluğunu aldık. Direksiyon şu anda yan. Şöyle yapacağız. Direksiyonun düzlüğüne bakarak. Nasıl düzlüğü?
Yukarıdan baktım.
Evet, bak üstüne bin. Üstüne geç. Üstüne geç, karşıdan bak. İyi mi?
Şu an şöyle iyi.
Tamam. Öylece yatır diyemiyorum. Evet, bir daha bak. Dur reis, bir saniye, bir saniye. Biraz daha sıkacağım. <clears throat> Şimdi kaldır. Evet. Bak şöyle ayarla. İyi mi?
İyi şu anda.
Tamam. Hiç bozmadan yatır. Hiç bozmadan yatır, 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 yatır. Anahtar sokmam lazım. Bir daha kontrol edelim.
Şu an yamuk. Sola birazcık dönmesi.
Şimdi ayarla. Ben tutuyorum. Bacağımın arasını alıp bir yandan da direksiyonu ön tekeri sabit tutup bir yandan direksiyonu ayarlıyorum.
Şu anda tam düzgün.
Yatır, yatır. Evet, iyice sıkabil- sıkalım. İyice. Sen elma al gel abla. Bunu şöyle sertçe, şu kolu, şurada kolu var. Kolunu çekiyoruz sertçe. Evet, bunu
İyi oldu.
itiyoruz ha. Şimdi oldu. Tamam. Evet, tamamdır. Evet. İşlem bu kadar basit. Evet dostlar, bir sonraki çalışma için kanalımızı beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Murat Anlı otuz üç Instagram adresinde paylaşırız. Takip ederseniz memnun olurum. Hoşçakalın dostlar.